Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkan Vekili Ahmet Erbaş, Muhtarlar Derneği yönetimi ve muhtarlarla kahvaltıda buluştu. Ahmet Erbaş, Kütahya'da çok çok konuşulacak açıklama yaptı. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Emniyet Müdürü Hakan Sıralı'nın görevden alınmasıyla ilgili konuşan M H P Kütahya Milletvekili, T B M M İçişleri Komisyonu Başkan Vekili Ahmet Erbaş, Hakan Sıralı'nın İstanbul'da Polis Meslek Yüksekokulu'nun müdürü olarak atandığını, önümüzdeki günlerde göreve başlayacağını ifade etti. Kütahya'da başarılı hizmetler yapan müdürlerin siyasi çıkar uğruna görevden alınması doğru değil diyen M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Kütahyalı'nın Kütahya'da on on beş yıl boyunca müdürlük yapmasıyla övünmemeliyiz. Kütahya'da on on beş yıl görev yapan Kütahyalı müdürler Ankara'da göreve getirilmelidir. Kütahya'nın gelişmesine, büyümesine katkı sağlamak için Ankara'da Kütahyalı bürokratların sayısı artmalıdır dedi. Ahmet Erbaş daha neler dedi neler. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Ahmet Erbaş, makam mevkilerin gelip geçici olduğunu, bir zamanlar makam mevkilerde olanların, milletvekili olanların birçoğunun mezarlıkta olduğunu söyledi. Mezarlıklar bir zamanlar makam mevkilerde olanlar, milletvekili olanlarla dolu dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. M H P Kütahya Milletvekili, T B M M İçişleri Komisyonu Başkan Vekili Ahmet Erbaş, Kütahya artık yıllar öncesinden kalan müftü değiştirelim, müdürü değiştirelim alışkanlığını bırakmalıdır dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. M H P Kütahya Milletvekili, T B M M İçişleri Komisyonu Başkan Vekili Ahmet Erbaş, Kütahya'nın milletvekili sayısı beşten dörde düştü. Kütahya'nın vekil sayısının tekrar yükselmesi için göçün önüne geçmemiz lazım. Kütahya ilinin ekonomisinin gelişmesi için hangi siyasi partiden olursak olalım birlikte hareket etmeliyiz dedi. Muhtarları önemsediğini ifade eden Ahmet Erbaş, Kütahya'da görev yapan muhtarların görev yaptığı mahallelerinde, köylerinde yaşanan sorunların çözüme ulaşması için gereken desteği vereceğini, amacının Kütahya milletvekili olarak Kütahya halkının en iyi hizmeti almasında köprü vazifesi yapmak olduğunu belirtti. Ahmet Erbaş yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
Artık böyle küçük hesaplar, sen ben, sen şunu dedim, ben bunu dedim, o koltuğa ben oturmalıydım, ben olmazsam tufan olur. Mezarlıklar kendisini böyle zannedenlerle dolu. Mezarlıklar ben olmazsaydım tufan kopar, o koltukları benden başka kimse dolduramaz diyen kibirli insanlarla dolu. Türkiye'nin en başarılı ve ilçe, ilimizde de gerçekten çok başarılı hizmetler eden da aslında bunun bir alınma değil, başka bir görev için yer değiştirme olduğunu bildiğimiz değerli Emniyet Müdürümüz Hakan Sıralı Bey de bu hafta itibariyle İstanbul'un en büyük polis okuluna müdür oldu. Ben kendilerine de huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Çünkü bu tip hizmet eden, hizmet edip halkı bu şekilde kucaklayan, bunun adı emniyet müdürü olur. Bunun adı jandarma alay komutanı olur. Müdür olur. Müdür olur. Orman müdürü, bu tip arkadaşlara sahip çıkmamız lazım.
Bu değerlere sahip çıkmamız lazım. Bugün bize hizmet ediyorsa yarın başka yerlerde çok daha güzel hizmet eder demesi lazım. Yine ben huzurlarınızda bir kişiye daha teşekkür etmek istiyorum. Vilayetimiz için gerçekten şans. Ben iki bin on sekiz yılından beri buradaki çalıştığım valilerin hepsi birbirinden kıymetli. Ama şu andaki valimiz de gerçekten adalet timsali bir vali. Hepiniz de gittiğiniz zaman çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Ben kendisine de huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Bir hizmet böyle olur arkadaşlar. Yoksa şu kalmadı artık. Bu yetmişli seksenli yıllardan kalan bir siyasetti. İşte iki üç tane vekil, ya bir tane üç tane vekil kaç olursa olsun gidelim efendim biz falanca kaymakamı istemiyoruz. Biz falanca müdürü istemiyoruz. Falanca şu olmaz. Seçimlerde şu benim aleyhime çalıştı, bunu sürelim. Ya bunlar geçti artık, bitti bu işler. Bu işler bitti arkadaşlar.
Gençler
Bir arkadaşın bir devlet memurunun görevden alınmasını, yerinin değiştirilmesini talep edebiliriz. Ama bundaki ilk gerekçemiz şu olmalı. Bu halkıma hizmet etmiyor. Partime değil, bana değil, halkıma hizmet etmiyor dememiz lazım. Birinci önce, önceliğimiz ve ölçümüz bu olmalı. Eğer haktan, adaletten, dinden, imandan bahsediyorsak birinci önceliğimiz bu olmalı. İkinci önceliğimiz de şu. iki bin yedi yılından, bırakın iki bin on sekiz, iki bin yedi yılından bu yana dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışıyorum. Ankara'da Kütahyalı bürokratımızın sayısının artması lazım. Bir arkadaşımızın on yıl, on beş yıl Kütahya il merkezinde il müdürlüğü yapması marifet değil arkadaşlar. Eğer bu arkadaşımız on on beş yıl bu ilde il müdürlüğü yaptığı için kendisinden memnun isek, o zaman işte bütün siyasi organlar bir araya gelip bu arkadaşımızı merkezde daha güzel yerlere getirmek için mücadele etmeliyiz. Bir genel müdürümüz var. Bir genel müdürümüz de bir taraftan Kütahyalı, bir de yan kuruluş genel müdürümüz var. Bu sayıların artması lazım. Bu sayıların artması neye yarar biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sayıların artması en çok sizlere yarar.
Milletvekiline veya gün geliyor belediye başkanına veya il ve ilçe başkanına ulaşıyorsunuz, ulaşamıyorsunuz. Ama kendi evlatlarınız, kendi yakınlarınız, kendi akrabalarınız, kendi yeğenleriniz, kendi tanıdıklarınızdan bunun adı Ankara'da genel müdür olur, bakan yardımcısı olur, genel müdür yardımcısı olur, daire başkanı olur veya başka bir ilde bölge müdürleri olur, il müdürleri olur. Olduğu zaman hiç olmazsa o zaman hiç olmazsa ona bir hatır gönülle bir şeyler yaptırma, şehrinizin adına imkanı doğar. Bir farklılık doğar. Pembe bir tablo çizelim. Her şey çok çok iyi diyelim. Ama bir gerçek var. Şu anda buradaki vekil sayısı dörde düştü. Bunun anlamı şu, demek ki göç var. Demek ki ben iki bin yedi yılında burada milletvekili adayı olduğumda burada daha fazla insan vardı. iki bin yedi yılında burada milletvekili adayı olduğumda daha çok insan vardı. Demek ki yeni nesli tutamıyoruz. Bunun bir partisi yok. A partisi, B partisi, C partisi yok. Demek ki yeni nesli tutamıyoruz. Problemlerimizin birisi bu. Yoksa her mahallede mutlaka problem var. Ben şimdi yüzüncü yıldaki lambaların eksik olduğunu farkındayım. Fatih Mahallesi'ndeki problemin farkındayım. Ok Meydanı'ndaki güvenlik probleminin farkındayım. Arkadaşlar farkındayım. Ama amacımız üzüm yemek. Ne birini çok çok kötüleyerek, yererek bir yere varabiliriz, ne de birilerini şaha kaldırarak bir yere varabiliriz. Bir tane Kütahya'mız var. Bizim hem çalışıp hem de kırıp dökmememiz lazım.